Önce zaten ben geldiğimde benim de ayağımda pantolon vardı, yani tişört vardı. Ben bu şekilde geldim Pakistan'a. İlk geldiğimde tabii ki de bunu tuhaf buldum. Ama e, bir süre geçtikten sonra ben de giymeye başladım. Yani şalvar kamizlerini, kıyafetlerini. Zaten biliyorsunuz çok alıştım artık, giyiyorum hep. E, yer sofrası falan da o tarz şeyler de yok burada yani Pakistan'da. Ama yani bu üç şey bana gerçekten çok tuhaf geldi arkadaşlar. Eminim size de tuhaf gelmiştir. Onun dışında herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra sizinle böyle bir e, sohbet videosu yapacağız ve sohbet videosu da değil sadece. Bir kardeşimiz arkadaşlar bana Instagram'dan ulaştı ve bana çok güzel bir konuyla ilgili video çekmemi söyledi. Ben de konuyu çok beğendim. O yüzden e, bugün vlog yerine bu videoyu çekelim dedim. Bu arada bu aralar gerçekten YouTube'da çok kaybım var e, video olarak biliyorum. Sizler de hep merak ediyorsunuz Neslihan neden video gelmiyor, neden bu aralar böyle oldu, neden çok ara veriyorsun diye. Arkadaşlar bu aralar gerçekten çok sıcak havalar. Bir de biz köye gittik, köyden eve geldik. Yolda bir sürü tatsız şeyler yaşadık. Ondan sonra bu yorgunluğu hala atamadık. Eve geldikten bir iki gün sonra çocuklar hastalandı. E ben hastayım, hala iyi değilim. O yüzden bu aralar vloglar böyle bir gün geliyor, bir gün gelemiyor. Hatta bir gün gelip iki gün gelemiyor diye bir şey de var yani. Gerçekten e, köye gittiğimizden beri ve geldiğimizden beri vloglar bayağı aksatılmaya başladı. Bunun farkındayım. Ama inşallah eski rutinimize iyileşince, hepimiz iyi olunca devam edeceğiz. Dediğim gibi bu aralar hava çok sıcak. Sıcakta mayışıyoruz bütün gün. Ne ev işi yapmak istiyoruz ne de bir e, video çekmek istiyor insanın canı. Hiçbir şey istemiyor. Sadece insan uzanıp dinlenmek istiyor. Zaten biliyorsunuz klimayı vesaire taktırdık. Klimayla biraz evet rahatız ama elektrikler gidiyor mu gidiyor. Elektrikler bizi çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Gece, akşam, sabah hiç yani bakmıyor. Gerçekten çok rahatsız ediyor. Neyse arkadaşlar, bu arada bu aralar çok güzel yorumlar alıyorum sizlerden, destek yorumları falan. Bana destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olasınız benim yanımda olduğunuz için. Evet, bu konu ne? Hemen size söyleyeyim. Öncelikle o kardeşime de teşekkür edeyim gerçekten. Ben de bugün hangi videoyu çeksem, ne yapsam diye düşünüyordum. Çünkü bugün de iyi değildim ben. Bu videoyu da bayağı geç çekiyorum bu arada. Bütün işler bitti, yemek yedik, çocuklar uyuyacak falan. O şekilde çekiyorum yani. Ee, dediğim gibi gerçekten gün içinde hiçbir şey yapamıyor insan sıcaklardan dolayı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey sordu kardeşimiz. Dedi ki Neslihan'cığım, Pakistan'a geldiğinde Pakistan'da sana tuhaf gelen şeyler oldu mu? İşte Pakistan'a geldiğinde Pakistan'a nasıl alıştın? Buranın insanlarına, buranın yaşamına, giyim tarzına, işte e, yemek yiyiş tarzına, yemeklerine, işte sokaklarını nasıl buldun? Yani bunları nasıl şey yapabildin? Hani nasıl bunlara alışabildin? Sana bunlar tuhaf geldi mi, gelmedi mi? İşte e, insanlar seni nasıl karşıladı diye bana soru sordu arkadaşımız. Ben de gerçekten çok sevdim bu konuyu. Eminim sizler de seveceksiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Pakistan'a gelmeden önce Pakistan'la ilgili hiçbir bilgim yoktu. Yani e, hatta Rana'yı tanımadan önce Pakistan diye bir ülke var mı yok mu onu da bilmiyordum. Haberiniz olsun. Eşimi tanıdıktan sonra Pakistan'ın da bir ülke olduğunu anladım. Yani Pakistan diye bir ülke var da işte benim haberim yokmuş, öyle diyeyim size. Neyse, Pakistan'a ilk geldiğimizde arkadaşlar ee, Pakistan'ı çok tuhaf buldum. Her bir yerini. Böyle hiç Türkiye'ye benzemiyordu. Zaten benzemiyor arkadaşlar. Ben Türkiye'den geldim. Yani Pakistan'ı e, çok böyle tuhaf buldum. Ve Pakistan'da özellikle kadınların giyim tarzını çok tuhaf buldum. İlk geldiğimde hiç ısınamadım onların giyim tarzlarına. Erkeklerle kadınların giyim tarzları o kadar birbirlerine benziyordu ki sadece bir fark vardı. Ee, erkeklerinki dümdüz renk, kadınlarınki ise rengarenk arkadaşlar. Yani bütün renkleri karıştırıp kıyafet yapmışlar. Önce zaten ben geldiğimde benim de ayağımda pantolon vardı yani tişört vardı. Ben bu şekilde geldim Pakistan'a. İlk geldiğimde tabii ki de bunu tuhaf buldum. Ama e, bir süre geçtikten sonra ben de giymeye başladım. Yani şalvar kamizlerini, kıyafetlerini. Zaten biliyorsunuz çok alıştım artık. Giyiyorum hep. İlk abilerinle tanıştığımda, kardeşlerinle tanıştığımda gerçekten ne kadar büyük bir ailesi varmış diye düşündüm arkadaşlar. Zaten anne ve babasının vefat ettiğini, hayatta olmadığını biliyordum. Ama e, anne ve babası inşallah nur içinde uyusunlar. Abileri olduğunu, büyük bir e, ailesi olduğunu onun dışında biliyordum. Ama onların beni nasıl sıcak karşılayacağını, yoksa soğuk mu karşılayacaklar, bana nasıl tepki verecekler onu bilmiyordum. Tepkileri önce acayip olsa da güzel oldu diyelim. Ee, gerçi Akbar abi beni ilk gördüğünden beri hep beni böyle kızım, kızım, kızım diye seviyor. Allah razı olsun ondan. O beni hiç tuhaf karşılamadı arkadaşlar. Diğer ablaları da beni çok sevimli karşıladılar. Çok sevdiler beni. Onlar da kendi kardeşleri gibi gördüler beni. Allah razı olsun.
Sadece Nur abi en büyük abileri. Nur abi beni biraz e, tuhaf karşıladı arkadaşlar. Nur abiyle ben ilk başlarda Nur abi hiç benimle selam, selamlaşmamıştı. İşte e, kaçıp evlendiniz, bu kız daha küçük diye o da tepki vermişti. Ama ben Nur abinin e, kalbini çaldım diyelim. Nur abiyi ikna ettim. Ve ondan sonra Nur abi benimle konuşmaya başladı. Benimle şakalaşmaya başladı. Kardeşi gibi görmeye başladı beni. Yani anlayacağınız Nur abiyle ilk önce bir tuhaf tanışmamız oldu. Ama sonradan her şey yoluna girdi. Eve geldiğimizde arkadaşlar onların evlerini çok tuhaf buldum. Ee, boyasız bir yerde. Gulbarg'da yaşıyorlar, yaşıyorlardı o zamanlar zaten. Buraya taşınacaklardı. Bir hafta sonra, yani benim geldiğimden bir hafta sonra buraya siteye taşındılar arkadaşlar. Sitede e, onlarla beraber ben bir buçuk sene falan yaşadım. Bir buçuk iki sene yaşadım Rana ile beraber. Onlarla yaşamak güzeldi ama onun iki eşi vardı arkadaşlar. Hala da var. Sakine yenge çok sevimli bir kadın. Diğer eşi de iyi ama o böyle daha da böyle bir cazgır kadın. O yüzden e, onunla çok fazla anlaşamıyordum evin içerisinde. Tatsızlıklar yaşanıyordu. İlk başlarda olmasa da daha sonrasında bu tatsızlıkları çok yaşadım. Ve hep e, işte ayrı eve çıkalım, ayrı eve çıkalım diye çok istiyordum. Ve Rabbim bir buçuk sene sonra, iki yıl sonra nasip etti, ayrı evde çıktık. Neyse konu bu değil. Ben konuyu nerelere aldım, nerelere getirdim. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Pakistan'da beni çok güzel karşıladılar. Rana'nın sadece akrabaları, ablası, kardeşleri değil. Pakistan'da beni komşular, yolda beni gören insanlar, markete gittiğimde o insanların bana bakışları, pazara çıktığımda o insanların bana bakışları çok ama çok güzeldi. Pakistan halkı zaten Türkiye'yi çok seviyor. Türkiye'nin insanlarını çok seviyor. Bu ayrı bir konu. Ee, ben buraya geldiğimde onların e, gelini olduğumu duymuş komşuları. Ondan sonra komşular beni her gün yeni bir komşu geliyordu görmeye. Her gün yeni bir komşu. Yani hiç ünlü değildim aslında. Bir şarkıcı değildim ya da bir e, sosyal medya şeyi değildim. Ama buraya geldiğimde resmen ünlü gibiydim. Çünkü işte Türkiye'den gelin, Türkiye'den gelin, Türkiye'den gelin diye böyle bir e, laf oluştu. Bizim bütün bu sokaktakiler benim Türk olduğumu biliyor zaten. E, hepsi gerçekten bana çok ama çok güzel yaklaştılar. Her gün yepyeni birileri geliyordu beni görmeye. Her gün yepyeni birisi beni tanımaya geliyordu. Rana'nın diğer akrabalarıyla da yavaş yavaş tanışıyordum. Ama Rana'nın sülalesi çok kalabalık arkadaşlar. Daha belki hiç tanımadığım insanlar bile vardır yani. Kaç sene oldu. Belki gerçekten bir iki kişi kalmıştır hiç tanımadığım. Gerçekten çok büyük bir ailesi var. Çok büyük bir sülalesi var, akrabaları var. Hepsi beni çok güzel karşıladı.
Pakistan'da bana en tuhaf gelen şey ilk geldiğimde şuydu arkadaşlar. Şimdi biz hani mesela bir büyüğümüze saygımızı göstermek için büyüğümüzün elini öperiz değil mi? Burada büyükler, yani aslında küçükler sevgisini saygısını göstermek için değil, büyükler kendi sevgisini göstermek için çabalıyor. Şu şekilde yapıyorlar. Başınıza şöyle böyle elinizi sürüyorlar. Bu ne demek? Bu bana hala tuhaf geliyor. Ben hala kendimi böyle kötü hissediyorum. Şimdi ben de hani, e, büyüğüm mesela. Benden küçük bir akrabası geliyor. Bana böyle kafasını uzatıyor. Ben de kafasına böyle elimi sürüyorum. İşte hoş geldin, işte seni seviyoruz falan. Bilmiyorum yani bu hala bana tuhaf geliyor. Ben size bile anlatamıyorum şu anda. Ee, ama bilmiyorum yani herkesin kendi şeyi vardır tabii ki de. Belki de bizim Türkiye'de el öpmek onlara da çok farklı geliyordur. Ama yani başını böyle okşamak, hani bir kere başına el sürmekle ne olur onu bilmiyorum. En tuhaf gelen şeylerden birisi de buydu arkadaşlar. Ve en tuhaf gelen şeylerden ikincisi ne biliyor musunuz? Hala öyle. Burada arkadaşlar evinize misafir gelince mutlaka o misafire et yedireceksin. Et yedirmezsen, mercimek çorbası yaparsan, sebze yemeği yaparsan çok ayıp sayılıyor bu. Açıkça söylüyorum size. Türkiye'de öyle mi? Öyle değil. Türkiye'de yaprak sarması yap, mercimek çorbası yap. Ne yaparsan yap, et yap. Bu senin kararın. Yani arada sırada gelen misafirlerinizle beraber sebze de yiyorsunuz. Ve bu ayıplaşmıyor. Ama burada bunu ayıp olarak görüyorlar. Yani diyorlar ki ya misafir geldi ama yani sebze yiyip gitti, hiç olmadı bu yani. Et, et yemedi. Et yemeği yapsaydınız ya. Biryani yapsaydınız ya. Bu gibi şeyler konuşuluyor arkadaşlar burada. Bu, bu da bana çok tuhaf geliyor. Üçüncüsü de arkadaşlar burada biliyorsunuz terlik kültürü yok yani. Terlikleri dışarıda çıkartmıyorsunuz. Terlikleri kendi evine çıkartan birisi olsa bile diğer, diğer herkesin evine gittiğinde kendi terlikleriyle beraber içeriye girebiliyor. Yani bunu ben Rana'nın bir ablasından biliyorum. Şimdi ismini <laughs> falan vermeyeceğim. Ama komik yani sonuçta değil mi? Sen mesela kendi evinde o kuralı uygulatıyorsun, tamam mı? Biz de gidiyoruz, bize de o kuralı uygulatıyor. Ama bize geldiğinde kendisi o kurala uymuyor. Bizim kuralımızı mesela kaç yıldır biliyor. Biz de sizin sayenizde öğrendik bazı şeyleri. Sizin sayenizde biz de biliyoruz. Eskiden ben de çok alışmıştım tembelliğe. Biz de terlikle girip çıkıyorduk mesela. Ee, yer sofrası falan da o tarz şeyler de yok burada yani Pakistan'da. Ama Yani bu üç şey bana gerçekten çok tuhaf geldi arkadaşlar. Eminim size de tuhaf gelmiştir. Onun dışında buradaki insanları gerçekten beni çok ama çok sıcak kanlı bir şekilde karşıladılar. Ailesi de öyle. Sadece dediğim gibi büyük abisiyle biraz problem yaşamıştık ama o da beni kabullendi. Kendi kardeşi gibi, kendi kızı gibi o da gördü. Allah razı olsun. Ve ben şu anda istediğim yere gideyim arkadaşlar. Hala beni çok severek böyle sayıyorlar. Ee, hala benim böyle her yerde adımı söylüyorlar. İşte benim, e, şeyimi yapıyorlar, iltifat ediyorlar bana. Ve bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor bir taraftan. Öyle yani. Başka ne desem bilemedim. En tuhaf gelen şeylerden üçü oydu. Ve kıyafetlerine öncelikle tabii ki de alışamamıştım. Çünkü ben de daha önce hiçbir böyle kıyafet görmemiştim ve giymemiştim. Ama ilk kıyafetimi diktirdiğimde arkadaşlar, ilk giydiğimde gerçekten bana çok yakışmıştı. Ve ben onu o zamanlar inceciktim. Böyle tam da böyle vücuduma uygun diktirmiştim. Böyle arkadaşlar çok dar bir şekilde gelmişti bana kıyafet ve çok güzeldi. İlk kıyafetiminle benim resmim var aslında, onu bulamıyorum ama. Bulabilseydim buraya koyardım size. O zaman inceciktim. Şimdi ben bakmayın öyle hani şişmanladım çocuklardan vesaire dolayı. Öyle yani. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, ve gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu aralar yorumlarınız daha da güzel. Allah razı olsun. Her zaman benim yanımda olduğunuz için, beni desteklediğiniz için çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Ee, benden daha da çok böyle video isterseniz yazabilirsiniz. Mesela bu kardeşimizin de bana ulaşıp yazdığı gibi. Bence güzel bir video oldu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.